Onun için sohbet önemlidir. İlahi idrakın anlayışı açılması için, teslimiyetin artması için. Böyle kısa günlerde inanın amel etmektense sohbet edip, meseleyi idrak edip kavramak bundan daha hayırlıdır. Nafile bir ibadetlerde. Ama farz geldiği zaman farzın yerini hiçbir şey doldurmaz. Farz geldiği zaman herkesin hakkı biter. Allah'ın hakkı girdiği anda kulun hakkı bitmiştir. Cenab-ı Allah hepimize bereket versin. İlahi bir idrak ve anlayış istiyoruz ki İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri mezhebimizin imamı, akaid imamıydı. İtikat imamıydı. Ne demek? Herkes kendi istediği gibi Allah'a inanamaz. Herkes kendi istediği gibi peygambere inanamaz. Allah-u Zülcelal Hazretleri Kur'an'ın beyanına göre Resulullah nasıl Allah'ı idrak etmişse o şekilde idrak edip anlayalım diye işte buna itikat, akaid deriz. O şekilde inandığımız zaman doğruyu bulmuş oluruz. Daha sonra ameldeki noksanlığı gördüğü için mübarek amel mezhep imamlığına döndü. Bunu yaparken de ben sizin imamınızım, benim dediğimi yapacağınız böyle olacak diye yapmadı onu. O kendisi en güzelini yaşamak için uğraştı. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Ve kendisine de gelip soranlar olduğunda eh, Müslüman kendisi için istediğini, en iyisini kardeşi için istemezse sadık, salih Müslüman olmaz hadis-i şerifine binaen en doğru fetvaları onlara anlata anlata millet etrafında toparlanarak mezhep imamı oldu. Öyle basit bir mesele değildir yani. Mezhep kimse çıkartamaz. Bugünkülerin derdi mezhepleri ortadan kaldırıp kafalarına göre bir din çıkartmak. Onu da başaramazlar. Allah onlara fırsat vermesin. Bir daha dolaşın, bitene kadar dolaşın. Hurmayı da dolaşın bir daha. Bitsin. Hiçbir şeyi hiçbir zaman saklamayın. Efendimiz diyor ki ne çıkarttıysanız verin, yinsin, bitsin, gitsin. Ne kadar biterse o kadar fazlası gelir. Ama sen sakladığın zaman e, saklamışsın sen zaten, Allah vermez. İstediğin kadar istesen de vermez. Bitecek ki Cenab-ı Allah yenisini gönderecek. Nereden gelecek? Nasipse gelir Hint'ten, Yemen'den. Nasip değilse ne gelir elden demiş adam, boşuna değil. Amin. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar bütün peygamberlere verilmiş olan İsmi Azam'dandır.
Melaike-i kiram hala kullanır. Hepsi. Amin derler. Her şeyin hatmi tamamı olması için. Mezhepler içerisinde Hanefi mezhebinde içinden söylenir. İçinden söylenir derken namazlarımızı dahi Hanefi mezhebinde kılarken tek başımıza kendimiz işiteceğimiz kadar kılmamız lazım sesli. Öyle sessiz yani hiç böyle kalbinden falan yok. Ona da dikkat edin ha. Dört mezhepte de herkes kıldığı namazı okurken ben duyacağım. Siz de kendi namazınızda kendi kıraatınızı duyacaksınız. Sadece cemaat olan kıraatta imama uyduğumuz için imamı takip ederiz. Onun için de sesli olarak diğer Maliki mezhebi, Hanbeli mezhebi amin der Fatiha'dan sonra. Hanefi mezhebi demez. Hanefi mezhebi demez ama o da amin der. Yani bu kadar amin. Cemaat bir sesinin gene amin diye bir sürü ses çıkar. Biz biraz coşuyoruz, biraz fazla kaçırıyoruz ama e, ondan zarar gelmez <laughs> inşallah. Vesvese şeytanın en basit hilesidir. Aynadaki yılan gibidir. Televizyondaki aslan gibidir. Oturuyoruz hayvanlar alemini seyrediyoruz. Bacak bacak üstüne atmış. Aslan parçalıyor falan filan. O aslan televizyonda değil odada olsun da göreyim sen oturursun bacak bacak üstüne. <laughs> Kaçacak deli kararı değil. Değil mi? E bu nasıl olsa televizyonda oradan kalkacak da seslenecek. Onu aldanma. Elhamdülillah.
Şeyhim ben de bir soru soracaktım.
Buyurun.
Ee, şimdi namazı e, huşu içinde kılabilmemiz için öneriniz, öneriniz ne? Bir de vay o namazı kılanların haline diye ayet-i kerimede geçiyor. Onlardan olmamak için ne yapmamız lazım?
İkisi zaten bir tane soru.
İkisi bir soru da evet.
Evet.
Hı hı.
Vay o namazı kılanlardaki kasıt, yani onlar namaza durduklarında gözleri sağda solda dolaşır. Etrafa bakar.
Hı.
Kulağı etrafı dinler. Televizyonun karşısında haberleri açıp da namaz kılanları bile biliyoruz biz. Hem haberleri dinliyor hem de namazını kılıyor. İkisini birden kaçırmadan yani. Değil mi? İşte bunların vay haline. Huşu ve huzuru namazda yakalamak şarttır. Hepimizin vazifesidir. Onun için taklitteyiz. Tahkike geçmek için uğraşıyoruz. İmam-ı Gazali Hazretleri mübarek bu hususta çok güzel şeyler anlatmış. Eğer diyor kalbini meşgul eden ne şey varsa diyor ortadan kaldır. Hatta mezhebimizde de fetvadır. Namaz vakti girdi. Allah'ın hakkı girdiği anda kulun hakkı bitmiştir. Önce namaz kılınması gerekliyken bak hiçbir işi yapamazsın ama sofra hazırsa aklın oraya takılmasın diyor. Git önce yemeğini ye, ondan sonra namazını kıl diyor. Burada arayacağımız huzur ve huşur. Euzubillahimineşşeytanirracim dedik. Şimdi namazdan önceki on iki içinde ve dışında olan hazırlıkları yaptık.
Ne dedik? Şeytanın sırrının şerrinden sana sığındık ya Rabbi. Allahu Ekber. Allahu Ekber, senden büyük yok. Dünyayı da geri attım. Bütün vecihimi, azalarımla da sana döndüm. Edeple durdum. E şimdi bunu düşünen adam zaten huşuyu yakalar yani. Öyle ya, dünyayı arkaya attım. Edeple elimi bağladım. Kovulmuş şeytanın şerrinden sığındım. Kime? Ya Rabbi sana. E senin huzuruna geldim. Bir valinin, bir kaymakamın, bir cumhurbaşkanının yanındaki huşuyu nasıl yakalıyorsan, ağzına bakıyorsan böyle, namazda bunu yakaladığın anda zaten huşu ve huzur yerindedir. Kimin huzurunda olduğunu bileceğiz. Bu zor mu? Vallahi zor değil. İlk baştan yakalayana kadar zor. Ondan sonra Allahu Ekber dediğimizde zaten huzura çıkarsın. Hazreti Ali Efendimiz huşu ve huzurdan bahsediliyordu. Ona soruyorlardı. O da diyordu ki inşallah ben de huşulu, o huzur içerisindeki namazı yakalamaya uğraşıyorum diyordu. Kılıyor o namazı, farkında bile değil. Aradan altı ay geçti. Bir savaş esnasında topuğuna bir ok isabet etmişti. Ne yaptılarsa kemiğe saplandığı için çıkartamadılar. Çok feryat ediyor, canı yanıyor. En son dedi ki millete ben namaza durayım da ondan sonra çıkartırsınız. Doktorlar da şaşırdı. Allahu Ekber dedi, namaza durdu. Hakikaten doktorlar çektiler, çıkarttılar falan. O namazı bitirdikten sonra ne oldu dedi, çıkarttınız mı? Ya canım sana feda olsun ya Allah hakkına söyle, hissetmedin mi? Vallahi dedi hissetmedim ki ben Allah'ın huzurundaydım dedi. İnan hissetmez insan. O zaman uçmaya başlarsın. Müminin miracıdır o. İnsan uçar. Bakın ben aynı zamanda profesörüm. Öyle hikayeden laf konuşmuyorum yani. İnsan uçar. İnsanın hiçbir şeye ihtiyacı olmadan uçar. Tayyi mekan uçuyor zaten. Anında bir sürü mesafeler kat ettiği gibi. O namazı yakaladığın anda başlarsın uçmaya zaten. Namaz biter. Ya namazı biliyorsun. Eksik kılmadın, yanlış kılmadın, gafil de değildin ama bambaşka alemdeydin. Hangi alemse oraya götürüverirler. Bu aylar işte Ramazan ayı, harman ayı. Ramazan ayında büyüklerden, bakın şimdi burası da çok önemli. Ramazan ayında bütün hocalar mecburen camiye dolarlar. Hatta onların en sıkışık anıdır. Mukabele okuyacak, millete teravih kıldıracak, işte millete vaaz verecek, nasihat edecek. Çünkü herkes o zaman geliyor camiye. Allah'ın dostları Ramazan ayında kaçmışlardır. Herkese.
Aman efendim ya bu mübarek ayda niye kaçtın cemaatten? Harman ayı diyor. Ben bu ayda mahsulü toplayamazsam bir daha ne zaman toplayacağım? Bu ay benim ayım. Bu ay mahsul ayı. Kazanma ayı bu ay. Bu ay yan gelip yatıyor. Aynen Kabe'deki gibi Kabe'yi seyredermiş gibi yüzde yirmi sevap var. Uyursa. Kötü insanın negatif enerjisinden, nazarından ağaç kurur. Bereketli insan, samimi, sadık, salih insan gelsin. O kim olursa olsun. Onun sevmesinden ağaç bereketlenir. Hani deriz ya bazı insanlara, ya senin elin ne bereketli, bunu, bunu hani dokundu mu çoğalıyor. Onda haset yoktur o insanda, dikkat edin bak. İnşallah. Bu günlerimiz başı rahmet, ortası mağfiret. Başı geçtik. Ona kadar olanı başıdır. yirmiye kadar olanı ortasıdır. yirmiden sonraki sonudur. Ama onundan yirmisine kadar hem başıdır hem ortasıdır. Yani rahmet artı mağfiretteyiz. İki tane var şimdi. on dokuzundan sonra cehennemden azat. Kesin yani. Müjde var. Yani nasıl olacak? Ben Müslümanım, iman etmişim. En büyük şüphe, günahlarının en büyüğü nedir diye Resulullah Efendimiz'e sordular. Bak ne dedi Allah'ını seversen, adam öldürmek demedi. İçki içmek demedi. Zina yapmak demedi. Arafat'ta, Arefe günü, vakfede durup da acaba benim günahlarım affoldu mu <coughs> demesi dedi günahların en büyüğüdür. Şeksiz şüphesiz, çünkü Arafat'ta, kurbanda, haçta herkesin günahları affolur. Hı. Günahları affolur. Onun gibi de hepimiz şeksiz, şüphesiz beratımızı alacağız. Ona göre bayram yapacağız, ona göre göbek atacağız. Hepiniz oruç tutuyorsunuz bak. Kimse size silah dayamadı. Zorlamıyor. Hapiste değilsiniz. Allah'a inandığınız için tutuyor. Ya yamuk tutuyoruz, eksik tutuyoruz. Amenna. Onda şüphemiz yok. Kimse demedi dört dörtlük tutuyorum diye iddia etmedi. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini söndürmeye koşan karınca gibi hepimiz dedik ki Ya Rabbi biz sana iman ettik, seni seviyoruz. Senin yolunda bak oruç tutmaya uğraşıyoruz. Teravih kılmaya uğraşıyoruz. Sohbet etmeye uğraşıyoruz. Ya Rabbi Allah'ın aşkı olmasa kimse kimseye bir kuruş bir şey verir mi oğlum? Söyleyin bana. Bu ayda herkes yarışıyor birbirinden, kimse görmeden bir sevap yapayım, bir şeyler yapayım, yesinler, içsinler, koşturuyor herkes bak. Belli ki Allah'ın yolundayız. E hatalarla doluyuz. Amenna. İnşallah nefsimiz kamil olur. Ya Rabbi bizi kapından ayırma. Bütün duamız bu.